Son bir buçuk yılda ülkemizde çığ, sel, deprem, heyelan, kaya düşmesi ve orman yangını gibi afetler sebebiyle dört yüze yakın vatandaşımız maalesef hayatını kaybetmiştir. yüz bin konut, konut benzeri yapı, iş yeri, altyapı tesisleri, hidroelektrik santraller ve benzeri gibi pek çok alan hasar görmüştür. elli milyar ekonomik zarardan bahsedilmektedir. Dolayısıyla afet yönetimi bir an önce eşgüdümlü, iletişimsizliğin ortadan kalktığı, liyakatsız atamaların ortadan kalktığı bir hale dönüşmelidir. Buna ilişkin Afet ve Acil Yönetim Bakanlığı kurulmasına dair bir kanun teklifi sunduk. Hala ülkemiz bin dokuz yüz elli dokuz yılındaki afet yasasıyla yönetilmektedir. İnsanların Mars'ta yaşamı kurguladığı bir süreçte bu afet yasasıyla yönetilmek kabul edilebilir bir durum değildir. Mutlaka afet mevzuatının bütünlüklü bir hale getirilmesi gerekmektedir. Kentsel dönüşüm yasası, yapı denetim yasası, imar yasası ve benzeri gibi pek çok yasa mevzuatın yeniden düzenlenerek Afet Bakanlığı bünyesinde birleştirilmeli. Bu iletişimsizlik ve eşgüdümsüzlük mutlaka ortadan kaldırılmalıdır. Vermiş olduğumuz kanun teklifinin mutlaka hayata geçmesi konusunda gerekli uyarılarımızı yapıyoruz. Her yıl dört kişinin heyelandan, her yıl otuz iki kişinin ortalama selden öldüğü bir ortam maalesef kader değildir. Bunun bir an önce değişmesi gerekir. Afet ve Acil Yönetim Bakanlığı'nın mutlaka kurulması gereklidir.